Evet sevgili dostlar, ne güzel yürüyorum değil mi? Şu alanda yürümeyi özledim. Sevgili Kübra, hadi bir göster ben neredeyim. Ya burası bizim Kübra ile sonbaharda yayın yaptığımız manavların önü. Bodrum merkezde, Cevat Şakir'de manavların önü. Burada biliyorsunuz bir anıt mezar vardı. Etrafı taşlarla örülmüş. Şu an tam Kübra'nın olduğu benim çekim yaptığım yerde buraya kadar bakın hala izleri duruyor. O anıt mezarın gerçekten amacına hizmet etmediğini, içinin çöplerle dolduğunu, hatta esnaftan öğrendiğimiz kadarıyla kedilerin düştüğü ve çıkamadığı için öldüğü, çok büyük hijyen problemlerinin olduğu bir alandı burası. Ahmet Aras döneminde iyi bir niyetle yapılmış fakat amacına hizmet edememişti. Esnafımız mağdurdu çünkü yüksekliğiyle, kapladığı alanla arka planı olduğu gibi kapatıyordu. Zaten ekonomimiz böyle bir aşağı bir yukarı gidip gelirken burası da buradaki küçük esnafın işini zorlaştırıyordu. Şimdi kocaman bir meydan oldu. Bodrum'a da meydanlar yakışıyor. Bakın turistler rahat yürüyor, esnaf mutlu. Hemen yanda belediye kafenin önü açıldı. Neye hizmet etti? Erman abi dur gitme. Erman abi yakaladım. <laughs> Erman Aras yanında. Erman abi ne diyorsun?
Öncelikle Bodrum Gündem ekibini kutluyorum. Başta Çiçek sen, harika, evet Kübra'yı da.
Kübra da vardı.
Ya harika bir iş başardınız, üstüne gittiniz.
Biz vatandaşın sesi olmaya çalıştık.
Yani sürekli daha önce de yayın yaptınız. Ya bu kalkmalı dediniz. Evet, bizim sesimizle oldunuz. Bütün destek veren sana arkadaşları da kutluyorum. Ama burada şeyden kurtulduk. Yani bir anıt mezar diye geldi, kondu. Bütün kafeteryaların değil, görünmüyor zaten.
Ama anıt mezarın kendisi görünmüyordu. Mesele oydu.
Yani bir böyle bir farklı bir olay.
Uygulama yanlış oldu diyelim. Niyet güzel ama uygulama yanlış.
Evet, evet. Ama bunu hani bir delinin birisi taş atar kaldırıp çıkaramazsın. En azından sen bunu başardın.
40 tane 40 akıllı yaptık.
<laughs> Evet, sen bunu başardın.
Yok belediye ayağında pas geçmeyelim.
En azından ses getirdi ve bu yanlıştan dönüldü.
Farkındalık yarattık diyelim Erman abicim.
Evet, tebrik ediyorum.
Biz de tebrik ediyoruz yöneticileri.
Gerçekten yani bu yayınların işte Bodrum'un daha da güzelleşmesine sebep oluyor. Elinize sağlık.
Siz iyi misiniz?
Ben çok iyiyim.
Siz keyiflisiniz.
Bir defa şu an biliyorsunuz daha çok bahçede vakit geçiriyorum.
Evet.
Ya muhteşem, bekliyorum ama o kadar huzurlu ki bahçe.
Geleceğiz, misafiriniz olacağız. Söz değil mi Kübra'cığım? Hı.
Ya işte böyle 40 yılda bir şehre iniyoruz.
Alışınca gelemezsin.
<laughs> Orada
<laughs> O şeyde güzel bir şeye denk geldiniz, o da iyi.
evet, ama bahçeler çok huzurlu. Bence Bodrum şu bahçelerin kıymetini bilsin diyorum ya.
Oraya da inşallah bir derin parmaklar basarız ve bahçe sahipleri de artık kazançlı hale gelir.
Kesin. Bir de biliyorsun hemen bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi bir iklim yasası var biliyorsun.
Evet.
Şimdi iklim yasası dünyada herkesin başına bela.
Şimdi daha çok karbon tüketmeye başladık.
Sıfır karbon politikası üretilmeye çalışılıyor ya.
Üretmeye başladık. Evet. Şimdi ama Bodrum betonu çok seviyor. Sürekli betonlaşıyoruz ve sürekli karbon üretiyoruz. Bakın bir anda oksijenimiz fazlayken biz oksijeni azalan bir noktadayız.
Evet. Heh. Erman abi bununla ilgili büyük program yapalım.
Bakın bunu lütfen şey yapın.
Tamam. Kübra'cığım bahçenize geleceğiz. Bunun detayları bahçede konuşacağız.
Evet. Bu çok büyük tehlike. Nasıl bu pisliği kaldırdık?
Tamam.
Bence şu karbonu da bir engelleyelim, bir oksijene geri dönelim.
Hadi bakalım. Peki, çok teşekkürler konuğumuz da oldunuz.
Beklerim. Elinize sağlık.
Şimdi esnafla sohbet edelim, tamam mı? Şuradan başlayalım en son Bülent abiyle. Bak Bülent abi diyor ki esnafla başla. Biz geliyoruz Bülent abi, sen hazırlana dur. En baştan başlıyoruz. Oradan Bülent abiye doğru gidiyoruz. Evet. Önünüzde bir hilkat garibesi dediniz siz zamanda. Özellikle Bülent abi bu konuda çok ona gideceğiz. Kalkmasından memnun musunuz?
Tabii ki memnunuz. Önümüz açıldı. Daha iyi oldu.
Gerçi sizin önünüz öbürlerine göre daha açıktı, daha şanslıydınız ama artık daha görünürsünüz.
Hani bir de çevre görüntüsü olarak güzel bir hoş görüntü yoktu yani. Tıkalıydı burası. Hani dikkat çeken şey değildi fazla.
İşe yaradı şu an diyorsunuz kalkması.
Şu an işe yaradı. Daha olumlu oldu. Daha güzel oldu.
Peki, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, buradan bakalım. Burası hep manavların önü diye geçer değil mi Kübra'cığım? Evet, manavların önü açıldı, saçıldı.
Evet efendim.
En çok da sizin burası kapalıydı. Gel gel buraya gel.
Biz çok mutlu olduk.
Evet gel.
Öncelikle belediyeye teşekkür ediyoruz. Bizim dükkanımız olduğu şu anda aklımıza geldi. Bugün insanlar gelmeye başladı.
Öyle mi?
Daha önce kapalı olduğu için ne bizim manavı gören vardı ne bir şey de.
Aynen öyle abi.
Ama inşallah böyle motor parkına dönmez burası da.
Ha, onu da
Onu da söyleyelim
İnşallah. Yani en büyük
önlemini alalım tabii Kübra.
öncelikle.
arzumuz o yani. Motor parkına
Yani
Hani bir şeyi iyi yaparken olumsuz başka bir şeye evrilmesin.
dönmesini istemiyoruz.
Burası
Aynen, aynen.
aynen şu şekilde güzel bir şekilde olduğu zaman hem bizim için güzel oluyor.
açık kalsın. Ya da motor park edilecekse belli bir sistem getirilsin. Bunun da önüne çok bireysel olacak.
Yani o sistem buraya olmasın lütfen abi.
Burada otoparklar var.
Hani ileride
Ha.
Motor için otopark yapmışlar belediyemiz. Oraya alsınlar.
Oraya dahil olsun. İş
Tabii ki
oraya almalarını
park.
yani burası bu şekilde kalması evet.
rica ediyoruz aynen. Ama başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü en azından müşteriler geliyor.
Gördüler mi siz artık?
O.
Aynen öyle. Artık görüyorlar bizi.
Yani önümüz açıldı, gözümüz açıldı yani.
Çünkü kalitemiz düşüyor olmadıkları zaman.
Sizin de gözünüz gönlünüz açıldı bu arada.
Ya tabii canım.
Yani değil mi?
Öyle. En azından görüyoruz.
Hadi bakalım. Bak Kübra şurada motor park edilmez diye.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, bu tabelamız olduğu halde hala park ediyorlar.
Gel anlat gel. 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 Dur tanıya.
2 sene önce söylüyorum.
He.
Bir işimiz yaramıyordu. Böyle şarapçılar falan çıkıyordu. İçinde oturuyordu.
İçinde içi böyle. He.
Tenekesini bile çarpıyordu. Affedersin pislikten, kokudan. Bir türlü çıkamıyordu ya.
Tertemiz oldu ha.
Şu anda temiz, güzel.
Hadi bakalım.
Harika.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun vatanım millete.
Amin amin. Orada ne var? Balıkçı kardeşim var. O görünüyor mu? Yok, berbermiş o. Berbermiş. Berberimiz nerede? Neyse. Dur Bülent abi gel. Gel Bülent abicim gel. Bu konuda en dertlilerden biri sendin. Çok konuştuk.
Gözün aydın.
Teşekkür ederim abi.
Ne diyorsun şimdi?
Vallahi ilk önce başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Hı.
Şu mekanların hepsinin önünü açtı. Karşıdaki dükkanların önünü açtı. Mutluyuz.
Geldi mi müşterin bolca bugün?
Evet geldi.
Artık park hemen değişti mi?
Geldi. Hemen değişti. Hemen değişti. Evet. Evet.
Bugün temizlendi, hemen değişti mi?
Ama inşallah burası böyle temiz kalır. Başka bir yerlere gitmez.
Başka bir şey amaç olmaz. Meydan olarak kalsın mı?
Meydan olarak kalsın diye düşünüyoruz. Yahut da kafemiz büyüsün.
O da olabilir. Bak kafenin büyümesi de olabilir.
Ama kesinlikle motor park olmasın.
Yazın büyük ihtiyaç. Doğru söylüyorsun.
Teşekkür ederim.
Balıkçımız durumdan memnun mu? Oo, balıkçının başı kalabalık. Kübra, balıkçımızın başı kalabalık. Bak meydan açıldı, balıkçı park edildi, müşteri kuyrukta. Hadi bakalım. Kaptanım ne yapıyorsun sen?
Bizim bu gündem Bodrum'da Veysel Tandoğan var. Ya kum bahçeden ne istiyor?
<laughs> Onu başka bir konuda konuşalım. Ne diyorsun, burası açıldı mı? Burası açıldı, iyi oldu mu?
Oldu oldu.
Oldu, beğendin mi? Beğendim, oldu mu? Gözünüz aydın, canlı yayındayız. Seni ne yapayım istiyorsun? Sen küçüksün, ailenizde olmadan yapamayız. Evet. Anne nerede? Kim verdi? Bak anneleri izin vermiş. Kıyamam ben size. Gel Kübra gel. Burada esnaf konuşacakmış. Gel. Geliyorum geliyorum. Esnafıma geliyorum. Gel bakalım kasap kardeşim. Nasılsınız Ayhan abi? İyi misiniz? Buyurun lütfen. İçeri girmeden, sizi de rahatsız etmeden. Buradaki anıt mezar kalktı.
Evet.
İşinize yaradı mı?
Tabii ki yaradı.
Olması mı daha iyiydi?
Bence bu şekilde hali daha güzel. Çünkü hem mekanımızı hem çarşımızı kirli bir görüntü veriyordu.
Mekanınız da görünür oldu.
Şu anda çok daha harika oldu, şahane oldu.
Tertemiz oldu.
Herkese, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Yani bir esnaf olarak çok mutlu oldum bugün böyle.
Vatandaş olarak Ayhan abi siz de gelin.
Benim gördüğüm şu anda çıplak gözle eksikliği Çiğdem Hanım, pardon Çiğdem Çiçek Hanım. Güzel bir küçük süs havuzu, etrafında çiçeklendiren güzel bir yeşillik, bu betonu aslında ya kafa yeterince zaten bizi batırdı.
Aslında bir kısımda şey diyor, kafeyi büyütelim orada çok sıkıştık diyor, o da olabilir.
Biz zaten battık esnaf olarak.
Esnaf bak, belediye kafe.
Esnafım işte kafe de bizi bitirdi zaten. Biz bittik. En azından yeşillendirip şu göze hitap eden bir dekorasyon olabilir.
Ha, estetik hale gelebilir. Doğru söylüyorsunuz.
Estetik yani etrafında böyle banklarla güzel bir süs havuzu bir şeyler.
Doğru söylüyorsunuz. Alternatif bir şeyle göze çok rahatsız etmeyecek.
Yani etmeyecek.
Yine esnafa danışarak.
Yakışır. Yakışır. Öyle bir şey yakışır.
Değil mi? Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Buradaki rica ederim, buradaki kardeşlerimiz de konuşacakmış. Evet, kayıkçıdan kim konuşacak? Gel bakalım. Sen mi konuşacaksın? Nedir?
Yani nefes aldığımızı fark ettik.
Mekan sahibimiz nerede? Ha, nefes aldığınızı fark ettiniz. Vay.
Evet, yani bayağı önümüz kapalıydı.
Ha.
Yani karşıdan yani memnunuz.
Memnun musunuz? Ha.
Bence böyle daha güzel oldu.
Müşteri artık sizi görüyor mu?
Yani tabii ki.
Oturan da rahat otursun.
Evet, oturan da rahat oturuyor. Yani herkes soruyor, biz de ne olduğunu bilmiyorduk yani.
Hı.
Hani turistler bile tabii içinde ne olduğunu bilmiyor.
Öyle mi? Çıkıp bakmadın mı hiç?
Yani baktım içinde hiçbir şey yok. Normal taş yani.
O yüzden de anlatamadım diyorsun turiste.
Anlatamadık yani. Ama böyle daha güzel oldu.
Öyle o.
Sen bir şey söyleyecek misin? Gel bakalım.
Teşekkür ederim abla ya.
Mekan sahibi gel. Mekan sahibi gelmiş Kübra. Genç bir arkadaş.
Güzel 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 oldu abla ya. Önümüz açıldı.
Rahatladınız.
Vallahi rahatladık ya. İnşaatı biraz bizi işlerimizi etkiledi ama olsun bir gün aynen.
Olsun ama bak daha açıldı.
Önümüz açıldı, güzel oldu. İşte belediye masalarını da görüyoruz burada.
Herkes de sizi görüyor.
Bütün komşularımızla iç içe olduk işte. Daha güzel oldu.
Ha, ne güzel bak. Zeki Müren herkesi gördü Kübra.
Aynen öyle.
<laughs> Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun. Şöyle çok güneş, o yüzden ben ne yazık ki tekrar gözlüğümü takacağım. <laughs> Kübra diyor ki biz de <laughs> hakikaten Bodrum Belediyesi'ne Kanat Özsert takip etti bu organizasyonu. Doktor Kerim Cangır, bakın onun da hakikaten böyle adını altın harflerle yazıyorum. Sizlere de anımsatıyorum. Bu olayın hızlandırılmasında, dosyanın takibinde hiç durmadan, usanmadan belediye ayağında gitti, geldi, esnafın sözcüsü oldu, vatandaşın temsilcisi oldu. Bu dosyanın peşini o da bırakmadı. Yani evet biz geldik Kübra'yla, sonbaharda burada bir yayın yaptık. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Esnaf, vatandaş bunu anlamıyor, rahatsız dedikten sonra gerçekten bu dosyanın takipçisi pek çok isim oldu. Tamer Başkan ve ekibi olayı fark etti. Kanat Başkan Yardımcısının döneminde de yine onun kontrolünde de buradaki anıt mezar alındı. Oasis'in arkasındaki bir alana transfer edildi. Bunu da Müzeler Müdürü'yle istişare halinde ve onaylarla yaptılar. Hani bugün kafamıza esti, biz bugün bunu buraya koyalım. Yok oradan alalım öbür tarafa koyalım şeklinde değil. Bunun da içinde ilerleyen ciddi bir prosedür vardı. Devlet ayağı vardı. İşbirliğiyle, devletle işbirliğiyle bu durumda çözüme kavuştu. Esnaf mutlu, vatandaş mutlu, gelen daha rahat hareket edebiliyor. Bodrum'a da meydanlar yakışıyor mu? Yakışıyor. Bodrum gündem olarak yine sizin işaret ettiğiniz, sizin gösterdiğiniz sorunları dile getirmeye, yayınlamaya ve takipçisi olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.